Sayın seyirciler, piyasada birçok markanın çıkardığı kozmetik ürün var. Sağlık Bakanlığı da acaba bu ürünler ne kadar sağlıklı diye bir inceleme yaptırdı. İlk etapta üç ay içerisinde tam üç yüz otuz altı kozmetik ürün incelenmiş ve bu ürünlerin üç yüz sekiz tanesi teknik düzenlemeye aykırı ve güvensiz çıkmış. Bu ürünlerden bir tanesinin içinde hatta civa bile bulmuşlar. Güvensiz ürünlerin arasında bebeklerin pişik kremleri de var.
Merdiven altı üretim dediğimiz bu ürünler zaten hijyenik olmayan koşullarda üretildiği için cilde zararlı, hatta insan za- e, sağlığına zararlı.
Krem alırken genelde e, eczanelerden almaya dikkat ediyorum.
Valla doktora gittiğimizde kremden olduğunu söyledi. Alerji giderici ilaçlar verildi. Kullandık, onlar giderildi.
Nereden almıştınız o kremleri?
Vallahi yanlış hatırlamıyorsam dışarıdan aldık herhalde. Marketlerden.
O alerjiye neden olan krem gibi bu yılın ilk üç ayında üç yüz otuz altı kozmetik ürün incelendi. yüz yetmişi teknik düzenlemeye aykırı bulundu. yüz otuz sekizin ise güvensiz olduğu ortaya çıktı.
Bu ürünlerin cilde değmesi ciltte alerjik reaksiyonlara, kaşınmalara, kızarmalara, kabuklanmalara yol açabilir.
Son kullanma tarihine bakıyoruz.
Denetlemeyi Sağlık Bakanlığı'na bağlı Tıbbi Cihaz Kurumu yaptı. Güvensiz olduğu belirlenen ürünler arasında bebekler için kullanılan pişik önleyici kremler de var.
Bazen bebeğin pişik bölgesinde, bez bölgesinde yanığa bile sebep verebilir.
Doktorun bize tavsiye ettiği kremleri kullanıyorum. Onun dışında başka bir krem kullanmıyorum çocuklarıma.
Bitmedi. Yüz maskeleri, gece gündüz kremleri ve taklit parfümler de güvensiz ürünler kategorisinde. Leke çıkartıcı bir cilt kreminde ise ağır metal olan toksit etkisi bulunan civaya da rastlandı.
Merdiven altı üretilen ürünler e, civa gibi, kurşun gibi ağır metaller içerebilir. Sadece cilde değil, bu ağır metaller tüm organları etkileyerek tüm vücut sağlığına zarar verir.
İlgili firmalara yaklaşık iki yüz on bin lira ceza kesildi.
Örneğin şampuanlar, eğer normalde içermesi gerektiğinden daha fazla bir kimyasal madde içeriyorsa saç dökülmesine, hatta kelleye bile yol açabilir.
Pazardan ya da tezgahlardan falan almam zaten. Yani önce sağlığa zararlı mı değil mi ona dikkat ederim.
Krem, şampuan ve kozmetik ürünler alırken neye dikkat edilmeli?
Ürünün üzerinde çok açık bir şekilde üretim tarihinin ve son kullanma tarihinin olması çok önemli. Eğer bir asit içeriyorsa o asitin yüzdesinin bile yazması çok önemli. Ürünlerin daha çok eczanelerden alınması, taklit ürünlerden kaçınılması çok çok önemli.
İşte benim en çok sevdiğim haber sayın seyirciler. Dünya